Evet, the Bubble Man, the best in the bodolu. Boom. Evet, mavi 2004.
Seslidir o da.
Başlatıyorum.
Gerçekten yıllardır bu anı bekliyoruz. GTA 6'dan daha önemli bence bu, değil mi? Ses nereden çıkıyor?
Hoparlörden.
Ha. <laughs> Şaka şaka. Bu şarkıya 10 üzerinden kaç veriyorsun?
8. 21. Bu çok Michael Jackson değil mi lan bu da? Hocam YouTube'a yüklenecek mi bu video? Neden hocam? Ali Oytun kanalına. Reaction videolarını çok seviyorum sana.
Belki olabilir bu arada. Emin değilim. Farklı sesler var.
Altındayım 6 feet. 6 feet diyor ya, bak orası çok güzel lan. <laughs>
Genius nasıl yazılıyor lan?
6 feet.
Çok seks değil mi ya?
Çok seksi, evet. Hangimiz yeter şarkının ismi. Oo!
Oo. Konserde hızımızı alamayıp böyle twerk falan yapmaya başlamışız.
Bu şarkı çok güzelmiş hocam.
Kanka eğer... Neyse.
Kızım hangimize yeter Ali?
Bir şey söyleyecektim de söylemeyeyim.
Söyle.
Yok söylemeyeyim.
Videoda mıyız? Video dışı mı? Video dışı maden kazıp geliyoruz. <laughs> Ha, ben demek istedikleri anladım sen de. Eksik yol. Böyle crush'ın olacak bir tane.
Yapışkan tuşlar.
Bir tane crush'ın olacak.
Yapışkan tuşlar.
Hayalindeki bir kız. Değil mi?
He?
Crush'ın olacak bir tane.
Aynen. Bunu yani çok acayip alakasız bir şekilde bile yapışkan tuşlar yapabilirsin.
Onunla gideceğim böyle. Aynen. Oğlum bu şarkı çok güzelmiş. <laughs> Görmelerim daha iyilere. Gözlerim.
Sonlara doğru düşüş olur mu?
Bakalım.
Hı-hı. Albüm genel olarak olumlu gidiyor.
Bu temada gidiyor zaten. Aynen böyle. Monsieur daha karanlık ve duygusaldı zaten.
Hı hı. Hayır. O daha seksi ya.
Monsieur zaten seks yani zaten.
Veritas. Bununla alakası yok mesela Veritas.
Veritas'ın hiç alakası yok. Ya Mavi'nin çok çeşitli bir sanatçı olduğunu görebiliyoruz aslında. Bunun beat'i çok güzelmiş ama.
Bence şu ana kadar 3 şarkı oldu. Üçünün de beat'i falan çok iyi ya.
Evet. Producer
Abi bu albüm bu arada biz var ya 1 milyon kere hatim ederiz gibi.
Selçuk Ünlü. Evet. Konserde biz bunu kesin ezberden okuruz yani. Oo.
Baran Mengüç.
Evet. Baran Mengüç'te bir tane feat vardı zaten.
Ben Baran Mengüç'ü bu arada tanımıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Oha lan, nasıl tanımıyorum? Şu an çok popüler o da. Yarım kalmış o.
Güçlü bir şarkı, değil mi? Bir ayrılık var ama güçlü kalmışlık da var.
Evet, evet. Şu anki ben gibi birazcık.
Güçlüyüz yani.
Ay güçlüyüz.
Anlıyorum. Evet. Aslında güçlü değil de güçlüymüş gibi kendini kandıran biri de olabilir.
Evet, evet, evet. Ben yani işte. Ay ışığıma geçtik bakalım şarkıyı değiştirdiler mi? Aa, ne kadar değişti. Dans et. <laughs> Ay, the night.
Benziyor ama harbi değişmiş gibi. Ben eskisini unuttum şu an.
Bakacağız. Ya da söz var mı?
Sanki aynı gibi ya. Bu şarkı çok iyi bu arada ya. Değil mi?
Evet. Ve son şarkı Senin Zamanın isminde. Şöyle bir
Klip olsa keşke.
I Did varmış oğlum bu şarkıda. Oğlum çok iyi lan.
Evet.
<laughs>
Oo. Ve sana bir şey diyeyim mi? Ben genelde ilk başta şarkıları çok beğenmeyip sonrasında çok beğenen bir insanım.
Evet.
Ve genel olarak şu an tüm şarkılar benden geçti. Çünkü hepsi birbirine biraz benziyor ya.
Evet, yani grafik şöyle gitti full albümde.
Albüm Taycan Volume 1 gibi böyle akıp gider bu albüm.
Aynen akıp gitti.
Kısa süre. Şarkılar zaten kısa galiba. Kaç dakika mı?
Kısa, ben de onu şey yapacaktım. Şarkılar hep çok kısa sürdürdüğünü hissettirtiyor ya.
Evet. Hı hı.
O çıkan ilk 3 şarkı zaten albümün özetiymiş yani genel olarak. Sound.
Aynen. Çıkanlardan çıkmayanları dinlediğimizde hepsi neredeyse birbirlerine çok benziyor. Birbirlerinden farklı olan şarkıları erken çıkartmış. Anladın mı? Mesela Sana Dair birazcık daha duygusal, derin ama diğerleri o kadar da derin değil mesela.
Evet. Yarım kalmış.
Şu an hiçbirini hatırlamıyorum yani.
Yarım kalmış biraz daha melankolik.
Evet.
Veritas değil ama ya.
Veritas bambaşka bir şey ama.
Evet. İkisi farklı farklı dünyaların albümü.
Yani evet, farklı sanatçılar sanki neredeyse yani. Birisinde reşit olmamış bir insandan bahsediyoruz. Şimdi baksana daha oturmuş yani artık.
Mavi'nin en sevdiğim albümü bu değil yani. Diyebilir miyiz?
2004 değil mi? Ama Monsieur de bu arada gerçekten benim için çok derin bir anısı olan bir albüm aynı zamanda çünkü. Ve şu an bu albümü yaşamadık, tamamen tüketmedik henüz. Çok bir değerlendirme yapabilmek için erken yani.
Aynen. Ben şu an ilk değerlendirme olarak bu albüme 10 üzerinden 8 veriyorum.
Aynen. 8.
Ama belki bir hafta sonra 10 olabilir.
10 olabilir aynen.
Aynen.
Ya da bir hafta sonra 0, o da olabilir.
Ne kadar güzel aslında. Aa.
Şu dizel boxlarını da sürekli giyiyor, sikerim. Ayı
Kanka ben şu an biraz tam idrak edemedim ya.
Ay Işığımı bir daha dinledim mi? Ama onu zaten biliyoruz.
Ama işte atladık falan şarkıları. Acaba atlamasa mıydık ya?
Nasıl? Ha, hepsini bir arada mı dinleseydik?
Aynen. Derin bir şekilde dinlemedim. Buna bir tek başımıza da bir dinlememiz lazım sanki.
Evet. Kulaklıkla özellikle.
Yok, ben hoparlörle dinleyeceğim. Moruk.
Kulaklıkla daha hissedilebilir oluyor şarkı.
Şimdi komşu geliyormuş.
Evet, videomuz sonuna geldik.
O şarkının adı ne ya bir ya?
Kanala abone olsunlar mı?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Albüm çok güzel. Reaction. Mavi, iyi ki varsın.
Ne biçim bir kalite lan bu?
Konserde görüşürüz.
Yüzüm görünmüyor.
Aynen, çok kalitesiz ön kamera. Konserde görüşürüz. Come on.